Arkadaşlar, Bisiklet Adam'dan herkese merhabalar. Bugün tek başıma şöyle biraz dolaşmak istedim. Muhtemelen çok fazla dolaşamayacağım. Havanın güneşli olduğuna bakmayın. Efsane soğuk. Ben de güneşe aldanarak kısa parmak giydim ama bayağı soğukmuş. Şöyle hevesimi alanak, alacak kadar biraz sürüp ondan sonra geri döneceğim. Gel, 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 gel. Emre'cim bak. Gel. Bak köpek görüyorsun ya böyle. Normalde bu camış buradan geçerken ağzımıza sıçar. Yani durmasan. Ama böyle bunlarda sıkıntı yok. Daha doğrusu hiçbir köpekte sıkıntı yok da. Korkmamak önemli. Korktun mu onlar da korktuğunu anlıyor. Gidiyorum ben. Bir şey diyor mu? Demiyor mu? Tamam. Hadi görüşürüz. Gel. Biraz kovala bakalım. Bak her yerde bak dört. Şuralarda da var. Her yerde köpek. Onu sevince diğerleri de gelmedi bak, gördün mü? <laughs> Bunlar biraz uysal, kabul ediyorum. Yani yolda mutlaka senin de karşına çıkıyordur. Yani uysal olanlar var ama e, genel olarak böyle. Yani özellikle e, insanların içinde olan, insanların içinde yetişmiş olan köpekler öyle saldırgan olmuyor yani.
Köylerde falan, e, köy yollarında falan gördüğün köpeklerden asla korkmayacaksın. Hele havlıyorsa hiç korkmayacaksın. Yani havlayan köpek ısırmaz deyimi çok doğru. Isırmıyor yani, emin olabilirsin. Selamünaleyküm. He. Doğru. Bereketin gör. Hayırlı işler abi. Hayırlı selametle, hayırlı akşamlar. Bisikletin ayna kolunda geçen vloglarda sıkıntı vardı. Vloga yansı, yansıyan yerleri olmuş zaten. Böyle çat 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 ses geliyor. Bağırıyorsa sıkıntı yok. Şu evde miydi ne? Evin önünde bir köpek var. O gelene geçene saldırıyor. Şu anda orada mıdır bilmiyorum da. Bayağı sıkıntılı yani. Evin ya önünde ya arkasında oluyor. Şimdi şu, şu taraflarda bir yer var. Yani buradan böyle dolaşacağım sağa doğru. Orada bir köy var. Köye doğru gireceğim. Bugün sırf böyle yani duramadım bisiklette diye çıktım. Normalde biraz da hastayım. Geçenler, geçen pazartesi e, işe bisikletle gitmiştim. E, akşam dönüşte bir rüzgar çıktı. Fırtına yani, inanamazsınız. E, çıktım. Neyse çevre yoluna bir çıktım. Rüzgarı göğsüme göğsüme yiyince biraz da ince giyinmiştim. Güneşe aldanıp. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yani dört gün gitti benim. Kesinlikle ha, hasta olmayın. Kendinize çok iyi dikkat edin yani. Çünkü hasta olduktan sonra hiçbir vitamin, hiçbir şeyin böyle ilacın falan önemi kalmıyor. Tabii ben de her hasta olan gibi hasta olduktan sonra işte portakal suyu içiyorum, portakal kabuğu kemiriyorum. İşte ne bileyim böyle vitaminler falan filan. Taylatlar havada uçuşuyor. Ama kâr etmiyor yani. Hepsini geçeceksin. Onu hasta olmadan önce düşünmek lazım yani. Oh çok güzel yol.
Ee, o dediğim yerde durabilirsem çok iyi olur. Geçen bisikleti basınçlı suyla e, yıkadım. Ee, arka bilyeyi dağıttı herhalde. Çünkü ara ara tıkır tıkır ses geliyor. Ya şurada bir yerde oturasım var ama nereye oturacağım ya? Şuraya oturayım ya. Şu ağırlıklarımı yiyeyim bari. Şimdi bu kremalı, bu benim o. Benim o yiyeyim ben de. Benim o diyorsam benim o. Ay. Arkadaşlar köyün içine girmedim. Geldiğim yolda, yoldan geri döndüm. Biraz şöyle sağdan gitsem mi ki ya? Ona karar veremedim de. Aa çok soğudu. Ah. Ya var ya güneş bir tık bir tık ısıtıyor yani o da yani güneş sadece psikolojik destek veriyor. Başka hiçbir <laughs> faydası yok. Ah. Parmaklarımı hissetmiyorum şu an. Rüzgar da çıktı ya da rüzgarın tersine sürüyordum. Rüzgarı fark etmedim. Şu anda rüzgara karşı sürüyorum. Ah. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bugün biraz kısa oldu. Geldiğim yoldan geri döndüm. Hevesimi attım yani, o deri, o kadarlık sürdüm. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Yani şöyle hafif hızlanıp biraz ter, terlediyseniz tamam, bisiklete binmiş oluyorsunuz. Böyle dört saat beş saat bisiklet sürmek demek değil her zaman. Bazen böyle benim gibi bir saatte elli dakikada bisiklet yani sürseniz bisiklet binmiş oluyorsunuz. Ben de onu yaptım bugün. Belki uzun zamandır yaptığım en kısa turdu. Bak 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 köpeğe bak. Köpeğe bak. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya. Lan gel sen. Lan gel buraya. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Evet. Kolay gelsin. Neyse arkadaşlar. Bir vlogun daha sonuna geldik. Malumunuz sabaha kadar vlog sürmeyecek yani, kapatacağım şimdi. Bunu bile izlediyseniz teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Bu vloga şöyle sağlamından bir like alırım. Yani onu da alırım yani. E hadi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Geç abi. Abim kral be. Orada bir yerde bir sıkışıklık vardı. Adam orada yavaşladı beni gördüğü an. Kral.